Arkadaşlar, bugün sizinle PES iki bin yirmi dört yani eFootball Etem oynayacağız. Size bir takımı göstermek istiyorum. Böyle şirin, narin, kötü bir takımım değil ama güzel bir takımım da değil. İyi takımlarımdan bir tane takım. İşte söyleyeyim öyle. Anlayın. Şimdi Lizaro'yu yükseltebildiğim kadar yükseltirsem güzel olur. Uzmanlık aktarımı yapsam. Buradan da sekiz yetmiş şimdi şuradan aktarsam mı aktarmasam mı diye düşünmüyordu değilim bak. dört yüz dokuz binlik Neymar var. Ne kırk altı oluyor? kırk beşte kırk altı bak, kırk altıda kırk beş oluyor Neymar. Şimdi arkadaşlar sizinle beraber görev yapmaya başlayacağız. Görevler dört yüz altmış dört bin olur inşallah. Bir tur etkinliği maç, lig maçı yapalım. Altı bu. Ha bu arada ben puan takası kiralık bir oyuncu alayım. Rodri'yi alamadığıma göre bir kimseyi almayacağım. O zaman maçımıza geçelim. Ha bu arada lig maçı. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Ben Manchester'ım, onlar Fulham. Ama Fulham hangi oyuncular var bakalım. Şimdi onlar başladı. Diop'ta top. Dobik hızlı bir depar attı ama Neymar aldı. Neymar. Neymar. Ama atamadı. Tamam. Vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadar olmaz ay. Level C beş baba. Palmer. Atarsın oğlum onu. Uş, aşırı iyi gol. Ay ay ay. Ay ay ay. Palmer'dan efsanevi hareketler. Palmer rakiplerine acımadı. Teker teker doğradı. Sen ne alkışlıyorsun oğlum? Senin yüzünden oldu o zaman zaten. Gole bakın arkadaşlar. Ezikler. Ağlamayın oğlum. Oy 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 oy. Evet, ağlıyorlar ağlıyorlar. beşinci dakikada gol yediler. Arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu da yazarsanız mutlu olurum. Kevin De Bruyne. Ama hemen yandan dışarı gitti.
Dobik. Dobik ilerliyor. Alamadı. Neymar. Bellingham. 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 Kevin. Kevin De Bruyne. <gasps> Hayır ya. Arkadaşlar bu arada uzaktan gollerle meşhurum ben, haberiniz olsun. Öyle bana uzaktan ne şut çekiyormuş filanmış falanmış diye şeyler demeyin. Ak alırım aklınıza. Mbappe belki kadrom kötü olabilir ama kendim iyi oynuyorum. Salaksın bak. Hadi la Palmer. Belki atarım lan. Belki atarım. Belki. Olmadı. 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 Aga çok yüksek atıyorsun Palmer ya. Palmer'ın da bu özelliğini hiç sevmiyorum dayı. Diop. Bellingham. Sürat attı. Palmer alır tekrar atar mı acaba? Vallahi şov yaratır atarsa. Dobik. Dobik alamadı. Kevin De Bruyne. Neymar aldı şimdi. Neymar. Oy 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 oy. Bu arada adamdan çıktı, haberiniz olsun. Bence öyle. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Bekle bekle. Sen oğlum. Sana ne goller atacağım, bekle sen. Bellingham. İyi kurtarış. Tamam, okey. Okey, okey. Ok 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 ok. Ok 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 ok. Palhinha diyor. Robinson. Al onu Yaman. Yaman hadi. Hadi koçum, sana güveniyorum bak. Sol ayak. <laughs> Sağ ayak mısın sen oğlum? Sağ ayakla vuruyorsun. Aa, fena da vurmadı ha. Sağ bek mağ bek ama kamanlar adamı, bamanlar adamı. P S güncelleme gelmiş. Bir bakayım dedim de hiç çok fark yok yani bence. Kevin De Bruyne. Ama alsanıza topu. Hayır. Al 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 al. Yaman. Of bak. <laughs> E, sol ayak bu adam. Dur ya, bekle bakacağım.
Sağ ayaklıymış ya. Ben de sol ayaklı sanıyorum bunu ikide bir. Niye öyle sandığımı da hatırlayamıyorum. Arkadaşlar bir bekleyin. Ay, ananı, ananı, ananı. Heh, oldu be sonunda. Sonunda iki saat uğraşmama değdi. Ha arkadaşlar bekleyin, sizi de bekletiyorum, özür dilerim ama bir şey yapıyordum, özür dilerim. Ah tamam, bitti. Palmer öbür videodaki gibi çok fena şeyler yaratıyor. Bilmiyorum neden yapıyor bunu. Efsane yani. Ha. Bu arada durun ya, ben şey açabiliyor muyum? Dur. Bu değil. Aha açıldı. Tamam. Kamera açıldı. Selamun aleyküm. Hayır ya, dur ya. Üf. Şuradan da çıksam bir. Şuradan bir çıkalım da arkadaşlar. Heh tamam. Evet. Kameram açık. Sizin için açtım. Mbappe. Mbappe. Ama atamadı. Şunu, şunu kameramı buraya koyayım da. Kamerayı hatta şöyle koyayım direkt. Ya da dur ya, kamerayı şöyle koyayım da siz her yeri görün de şeyi görmeyin. Şu alt iyi olur mu? Biraz büyütsek olmuyor. Neyse öbür maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Kevin De Bruyne. Ama ben de böyle durun bir durun. Ayarlama yapacağım ben. Bunu buraya koysam siz göremiyorsunuz bir şey. Buraya koysam iyi oynayamıyorum. En iyi arkadaşlar şöyle ben şunu şuraya koyayım. Siz izleyin. Bellingham. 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 Bak Alphonso Davies. Oğlum <laughs> ne vuruyorsun sen de ya. Arkadaşlar en sevdiğiniz şarkı hangisi yazın. Bak Mbappe ile ben buradan gol atacağım, bekle. Lan. Do. Big. <gasps> Gol olsaydı başlık Dobik'ten efsane bir gol olurdu bence.
Klasik. Anlarsın ya. Arkadaşlar G T yapma isteği sunulursa önce siz abone olacaksınız, sonra ben olurum. Haberiniz olsun. Geri takip yapılır. Yani yapılırız. Yaparız. Sıkıntı yok. Palmer. Ve korner mi? Korner. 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 Yes. Hadi lan. Oğlum atarım bak. Çok çeviriyorsun. Çok çeviriyorsun. Çok çeviriyorsun. Dovbyk al. Dovbyk al onu. Ah. Dovbyk. Kevin, ay, P, ay, Mbappe. Kevin De Bruyne al onu. Kevin De Bruyne. Hadi ilerle koçum. Hop bir fake at. Hop golünü de at. Nasıl ya? Hadi Bellingham. Neymar. Arkaya ıslık çalabiliyor musunuz böyle ya da böyle? Yani istediğiniz şekilde çalabiliyor musunuz elle parmaklarınızı? Böyle değil. Böyle değil. Normal. Ben çalabiliyorum. Neymar. Dovbyk. Dovbyk. Anneciğim. Nasıl bir gol kaçırdım? Sıkıntı yok, üzülmek yok. Atarız. mister Pardo Carlo Şepelolo. Alphonso Davies güzel bir dikiş ama nereye atıyorsun kral ya? Nereye atıyorsun? Arkadaşlar video yirmi dakikalık falan olur, haberiniz olsun. Hadi Mbappe. Allah Allah. Hayır ya. Bellingham. Yap şunu, bitir işini. Kaleci dondurma. Bak bak benim tipe bak. Kevin De Bruyne atacak buradan. Çünkü iyi atıyor oradan. İyi atıyor. Ya aga. Aga abim. Anlatamıyorum herhalde. Yukarıdan değil, aşağıdan değil, orta seviyeden çevirerek gol atacaksın oralardan ya. Messi ile atıyordum ben ama ya. Of, Messi'm de gitti. Hiçbir şey.
Ne yaptım oğlum? Tipimi gördünüz mü? Mete, kanalımı bulamayacaksın oğlum. Kanalımı bulamayacaksın. Bak, iyi izle şimdi, golü izle, golü. Ben niye bu kadar az gol attım ya sana? Öylesine yani herhalde. Anlamadım ama. Bak, iyi izle şimdi golü. Dobik. Efsane bir gol. Adam olun. Çok güzel. Palmer ve Dobik. Maçın yıldızı Palmer ya da Dobik olacak. İkisinden biri de ikinci falan olacak. Öbürleri o kadar iyi oynayamadı. yedinin üstünde alan çok az olur. sekiz alan olmaz. yedi buçuk alan olur ama. Kaplan onun. Adamsın. Hadi lan, çok güzel dikiş bu arada. O kadar iyi değilmiş be. Açı açı. Açıdan göremiyorum ki. Alır onu Neymar. Kelleni koparttık. <laughs> Hadi lan Bellingham. Bellingham. Böyle bak. Tri o adam triveyle atabiliyor. Bak şuradan triveyle denerim ben onu. Akla gelenler. Quaresma. O zaman derecede görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu çöp yani karşımdaki rakip takımın kadrosunun yapımı. Kaleci, stoper, stoper. Bak e, iyilerden kötülere doğru sayıyorum. Kaleci, stoper, stoper, sol bek, göbek, sol açık, sağ açık, santrafor, sağ bek, defans orta saha, ofansif orta saha. Bir de benimkine bakalım. Palmer ya da Dobik ilk birinden ikisi de yedi buçuk almış dedim size. Palmer ya da Dobik ikisinden biri birinci olacak. Öbürü de ikinci olacak dedim. Do tahminim tutmuş zaten. En kötüyse Hernandez oynamış. Hernandez bir şey yapmadı ki zaten. Hernandez top geldi mi Hernandez? Arkadaş geldiyse yorumlara yazın. Neyse. En iyi alan yedi buçuk. yedinin fazlasında bir, iki, üç, dört oyuncu. Öbür beş, bir, altısı altısı değil. yedisi yedinin üstünde değil. Demiştim size. yedinin üstünde çok çıkmaz. Hadi öbür maçta görüşürüz.
Evet arkadaşlar, maça geçiyoruz. Bu takım yedinci olarak Nottingham. Ama benim saham, o yüzden sizi ağlatacağım oğlum. Yok. Dobik başlattı. Aa, bu arada e, şimdi küçük bir detay fark ettim. Onu değiştirdim. Rodri aldım takımıma. yüz birlik Rodri'm var artık. Haberiniz olsun. Göbek oynuyor. Aslında oynayış yeri defans orta saha da göbek oynuyor şu anlık. Ha bu arada arkadaşlar ben şey oynuyorum. Hmm, şimdi aklıma gelmiyor. Kaç? dört bir iki üç şey var ya işte, şimdi aklıma gelmiyor. O şeylerin daha bir tane başkasını oynuyorum. dört dört kaçtı hatırlamıyorum ki. Bir bakalım o zaman. Dur bekle. Oyun planı. Dur bakayım. Şimdi dört iki üç bir. dört iki üç bir oynuyorum arkadaşlar ben. dört iki üç bir. Haberiniz olsun. Bak bak Palmer'a bak. Bak Palmer'ı buradan yazar. Ha bu arada arkadaşlar bugün Samsun'un efsanevi bir golü var. Çünkü Zeki Yavru kaç metre tam bilmiyorum. kırk beş metrenin üzeridir büyük ihtimalle. kırk metrenin üzeridir. kırk beş ne alaka? Oo, kırk metrenin üzeridir. Çok efsane bir gol attı. Mondihome, ay dur öyle değil. No, Yılport Samspor Mondihome Kayserispor yazınca çıkar. Ya da direkt Samspor Kayserispor maç özeti yazınca çıkar. iki sıfır Samsun mağlup etti. Çok fena yendik. Yani efsane bir Kayseri'yi ağlattık aga. Kayseri'yi ağlattık ağlattık. Ha, ha, şimdi sen niye Samspor tutuyorsun diyeceksin. Getir kulağını getir. Saygı duy. Duyduysan güzel. Has. Atamadık ya. Lan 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 lan. Rodri kapat ha. Rodri kapat. Kapat taktiği bak. Sen biliyorsun bunu. Kapat. Bak. Ya da Verat. Verat'ı da biliyorsun. Verat. Yap Verat'ı.
Rodri adamsın ya. Verrat taktiği çok güzelmiş. Hey. Yeah. Bakkalcana gittim oraleti muzlu. Muzlu kalmadıysa getir karpuzlu. Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Ha bu arada arkadaşlar on bir yaşındayım. Haberiniz olsun. Yaşınızı yazarsınız. Ha ayak numaranızı yazın. Kızlar. Anladınız ya. otuz altı buçuk. Çok güzel gidiyor. <laughs> Şaka şaka otuz yedi giyiyorum ben. Dur. Görünüyor mu lan? Görmüyorum ki ben. İnşallah görünmüştür. otuz yedi giyiyorum. Haberiniz olsun yani. Oğlum Yaman oradan bir gol atsaydı var ya. Şöyle. Rodri sağ ayaklı mı sol ayaklı mı? Galiba sol ayaklı ama yine de olsun. Sağ ayak da vurur o. Ama ananız. Sol mu sağ mı? Az bir bakmam lazım. Oyuncu dur. Hmm, sol mu sağ mı? Sağ sağ ayak aslında ama solu daha güzel kullanıyor ya. Nasıl aga? Solu daha güzel kullanıyor bu adam. Anlamadım gitti ya. Neyse. Dobik. Çok güzel. Dobik. Aga alıştım artık ya. Böyle şey yapabiliyor musunuz? Üzgün şey gibi. Ağzımı büküyorum. Neymar. Sol ayak bak. Sol ayak çektim, fark ettiniz mi? Sol ayak. Bir vurdum. Bir şey olmadı. Palmer hadi lan bak. Atamadım belki ama atarsın. Bak. Kim kanattım ya.
Arkadaşlar özür dilerim, biraz mal davran, malla, malca davranıp boynumu biraz kanatmışım da sıkıntı yok. Hadi ikinci yarıda görüşürüz. Bakalım geldim. Oğlum Mbappe, ben sana şut mu çek dedim ya. Salak. Arkadaşlar Galatasaray İstanbul maçı var. Tam şu an benim, bak ben bu videoyu çektim. Attığım an galiba at, yüklendiği an biter o maç. Skor da biter. Rodri de anladınız siz. Şöyle ekranı kıpırdatarak anlatırım. Neyse ya, aman çok önemli değil zaten, öyle bir şey yok. Hadi lan Dobik. Dobik koysan oğlum. Neymar. Neymar zorladı, aldı. Aldı. Ama Neymar nerede oynuyor şu an? Neymar O S'de oynatmam ki ben ya. Neymar O S'de oynatır mıyım ben? G F yaparım en kötü. Buradan çıkartırım. Gider. doksan dokuz koyarsa falan. Böyle biter. Neymar'a yapamam oğlum ben bunu ya. Öyle kalmaz Neymar. Ben Neymar'ı... Hay ananı ya. Neymar'a yapamam, anladın mı? Evet arkadaşlar, geldim. Hudson mu? Hudson diye adam mı alırım ya? Palmer, Palmer.
Mbappe. Hadi hızlı bitirelim maçı. Benim bir yerlerim daha kanayacak yoksa. Ne? Göktürk sağlam. Niye? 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 O sırada Neymar'ın bak koşuş ve yapış. Neymar. Ya oğlum. Önüne adam çıkınca Mbappe böyle vuruyor bak. Neymar'la Mbappe. Neymar ve Ronaldo. Bak. Şöyle şöyle göstereyim. Dur. Dur dur şunu. Neymar ve kim olsun? Neymar ve Mane. Kırık kalp. Neymar ve Ronaldo, Neymar ve Sal Muhammed Salah, Neymar ve Erling Haaland, Neymar ve Sergio Ramos, Neymar ve Messi ve Neymar ve sen oğlum. Neymar ve sen ne alaka lan? Neymar ve kimdi? Şaka şaka, unutmadım lan seni Berkay. Mbappe. Em, bak bu saydıklarım böyle. Mane falan yok arada. Mane'yi sevmiyorum. Hadi gidelim. Linçlemeyin. Yo ne Neymar, Neymar. <gasps> Galiba gittim ben. Bu ne lan? Eşek. Bari biraz daha yakından atsaydım. <laughs> Benim <laughs> Hey, ey, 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 ey. Emirhan Kuruoğlu. Gel sana.
Anam bak da ya ya. Tam tam sus sus. Arkadaşlar Yaman koşar onu. Yaman bırakmayacak ki onu bak. Yaman onu bırakırsa ben ondan yani böyle oluyor genelde. Corner. Corner. Arkadaşlar maç bitti. Bu arada yanlışlıkla ben ya yanlışlıkla oğlum bak. Videonun üç dört dakikası görebilirsiniz ama olsun. Ben şu an bu video için çok emek verdim. Şimdi maç bitti yani baksanıza. Evet, bu maç bugün bir iki saat olmuştur. Ben bu videoyu keserek bak. Keserek böyle yaptım. Bir iki saat belki değil ama kırk elli dakika olmuştur. Keserek böyle yaptım yani. Emeğim büyük arkadaşlar. Ne olur be. Ha, bir like, bir abone, bir bildirim. Çok istemiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Ne olur. O zaman hepinizle görüşürüz ben. Piu.